Mod ya. Doğru, bizim ekşi sözlüğe girmemiz lazım. Dur, ekşi sözlükten sonra ne yazmışlar hakkımda? Çok seviyorum lan ekşi sözlüğü. Bayılıyorum oğlum ekşi sözlüğe. Jahrein. Let's go Jahrein başlığı. Evet. Ehe. Hiper dombilidir. Bazen oyuncu kişiliğinden çıkıp gündem hakkında konuşmaması hep güldürür beni lan. Konuşması mı konuşmaması mı? Sendeki kültür genel değil Sayın Dombili. Anla bunu amına koyayım. Kendini kasarken Kadir Çöpdemir'e benziyorsun ses ve fizik olarak. Şu videosunu izlerken içimin yağları eriyen yayıncı. Evet, bu videoyu kaldırttım arkadaşlar. Çünkü hanımefendi bayağı şeydi, kötü durumdaydı. Sellout ne oğlum? Harbiden mi ya? Bilmiyorum ve internette anlamı nedir bulamadım. He. Entertainment business arkadaşlar, adam bir eğlence satıyor. Sen de alıyorsun. İstemezsen almıyorsun. Ayrıca beleş, bence çok da şey yapmamak lazım. He biraz götoş ama sevimli. İyi dedin kral. Kısa bir süre sonra Polonya'dan dönüş. Aa, bak bu kiloları sebebiyle askerlikten muaf olan. Doğru. Belgeleriyle gösterdik. Şu videosu hakkında cidden boş konuşmuş yorumunu yapacağım kişi. Let me see.
Quick shot.
Avrupa'da yaşamak varken neden Türkiye'ye geliyorsun? Abi sen Avrupa'yı çok güzel bir yer mi zannediyorsun? Oo, bunu okumam lazım. Ne diyecek acaba? Ee, bu gurbette yaşayanların alayı bu görüşe sahip. Neymiş efendim? Davulun sesi uzaktan hoş gelirmiş. kırk bin euro kazanıyorsan yüzde altmışı vergiymiş. Kardeşim bu ülkede asgari ücret alan kişi o kadar vergi ödüyor. Normal şartlarda vergisiz olarak asgari ücret iki bin yirmi dokuz lira. Fakat o yüce devletimiz bunun vergisini alıyor ve bize e, bin altı sen gelir vergisinden bahsediyorsun. Of. Aynı şey değil ya. Neyse, Avrupa profesörü arkadaşımızı bir şey okuyalım.
Bu benim Jahum birazcık yaralı, kalbimin pek çok yeri yarraklı, ay pardon yaralı aa.
Kardeşim seni bak seni buldururum. Evet, ee, kardeşim bunu biliyorum. Bu e, gelir vergisini şirketler öder veya artık neresi ödüyorsa, nerede çalışıyorsa orası öder. Bir de onun üzerinde üzerinde kalan net üzerinden kesiyorlar Almanya'da özellikle. Asgari ücretli bir insanın yılın üç yüz altmış beş günü çalışıyorsa yüz dört günü devlete vergi olarak gidiyor. Almanya'da yarısı gidiyor. Geriye kalan iki yüz altmış bir günde kendisine çalışıyor. Yıllık on dokuz bin iki yüz otuz altı lira kazanan bir asgari ücretlinden alınan vergi bu. Hani biz diyoruz Türkiye aslında vergi ülkesi diye. Almanya'da vergiler bu kadar yüksek olursa ne olurdu? Hadi vergisini siktir ettim, ne vergiymiş amına koyayım. Alım gücünde, gücünden gücünü neden söylemiyorsun? Almanya'da asgari ücretli çalışan bir bireyin bir günlük maaşı... Abi senin söylediğin her şey ekonomik şeyler. Ben bu videoda sadece ekonomik şeylerden bahsetmiyorum ki on iki dakika boyunca ya.
Of. İşte bunlarla gel Ahmetciğim. Yok ev kirası bin euroymuş cartçut. Gören de Türkiye'de ev kiraları üç yüz dört yüz lira zanneder amına koyayım. Anlaması gereken şey şu. Birincisi ben asgari ücretle yaşamıyorum. İkincisi Almanya'daki asgari ücretliyle Türkiye'deki asgari ücretliyi karşılaştırarak hayat kararları vermiyorum. Yani ben orta gelirden biraz yüksek düzeyde para kazanan Almanla orta gelirden biraz yüksek düzeyde para kazanan Türk'ü karşılaştırarak kendi yaşamıma karar veriyorum. Yani bu tahmin etmesi çok basit bir şey değil mi? Ayrıca bizim Antalya'daki iki yüz yirmi iki yüz otuz metrekarelik denize sıfır evimizin kirası kiracı varken bin iki yüz liraydı. bin iki yüz lira nere? altmış metrekare eve Almanya'daki çok da prominent olmayan bir şehirde Leipzig'te verilen bin iki yüz euro nere? Yani İstanbul'u Türkiye zanneden bu hırtolardan bıktım ben. Yani Allah Allah da. Ayrıca ben kendi hayat kararımı verirken neden asgari ücret alım gücü üzerinden vereyim ki bu hayat kararını?
Şaka maka param için seviyorsun demi beni, hatta sevmiyorsun bile, kalbim bu kadar savunmasızken neyse amk biraz yayın izleyeyim, canım sikildi.
Tabii lan. Senin canını yerim. Çok teşekkür ederim. Anonim bir isimle atıyorsun. O yüzden kim olduğunu bilmediğim için ne seviyorum ne nefret ediyorum senden yani. Aynen Almanya'daki Leipzig Türkiye'deki Malatya gibi. Hatta Eskişehir gibi bir yer amına koyayım yani. Aa, neymiş abi? Önceden aranın bozuk olduğu ve senin tüm burnunun kalkıklığına rağmen sana elini uzatmaya çalışan bir adama yardımları için teşekkür ettikten birkaç hafta sonra durduk yere laf atarak yaptığın saygısızlığı az önce duydum, izledim. Şan için, şöhret için, izlenme için, para için sana elini uzatan bir insana yaptığım bu kötülüğü sindiremedim. İyileştirilemez ve her gün daha da büyüyen bir kötülüğün içerisine hapsolmuşsun. Twitch'te atılan her dramanın boku senin üzerine sıçradığında insanların üzerine attığın Twitch bilmem neleri söylemlerin, söyleminin en önemli üyesi sensin. Maalesef ki ben Annos'ta ne dedim ya? Oğlum Annos'ta her küfrettiğimde para aldığımı niye sızdırdınız bu adama?
Her laf attığımda hiç küfretmedim gerçi. Maalesef ki bu kötülük sokakta, işte, politikada son bulmadığı gibi senin mecranı, mecralarında da son bulmayacak. Ve sen eleştirilerin hepsini kötü sandığın, bunlara kulakları bunlara kulaklarına bunlara kulaklarını tıkadığın için asla mecralarından çıkıp gitmeyeceksin. Ve seni izlediği için senin tarafında olan çocuklar senin zehrinden etkilenerek kötü birer insan olacaklar. İyi bir insan ol- olmayacak olmandan ve benim tükettiğim içeriklere bir yerde burnunu sokmuş olmandan dolayı karşıma her an çıkmandan çok şikayetçiyim. İnşallah senin içinde bulunduğun bu içerikleri tükettiğim için bir gün seni sevecek duruma düşmem ve senin bu içeriklere saçtığın küçük küçük zehir, zehirlerden etkilenmem. Bunu yazan Şişman Ronaldo. Bu muhtemelen Şişman Rambo arkadaşlar. Hatırladınız mı bu çocuğu? Bu çocuğun hikayesini hatırladınız mı? Çocuğun hikayesini hatırlayan var. <laughs> Hatırlayan var mı chatten bu çocuğun hikayesini? Shiroyashi hatırlıyor bak.
İsmin çıktı mı lan öpücük veren surat.
Şimdi çıktı Bittermint. Şimdi bir çıktı hocam. Teşekkür ederim. Şişman Rambo'yu hatırlayan var mı? Hatırlayan varsa bu ardı yanıklığın sebebini de net olarak hatırlıyordur.
Doğduğu köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın?
Tanım Turkish Gabe Newell. Bu dombili de ergenlerin tanrısı olup parayı kırdı. Biz bir sik yapamadık. Bu da bana hem dert hem ders olsun. Ay ananızı ergenler yatırıp siksin artık da kurtulayım ya.
Seni S I K E R I M.
Aa, MIT'ten bağış geldi. MIT yapma reis. Ben Oğuzhan Uğur'un arkadaşıyım. Eski asker istihbarat başkan başbakanı o. Beni şey yapma MIT. Aa, kanka oluruz. Kanka şey yapma. O değil de adam çok çirkin be. Neyse hala Turgut Uç'tan yakışıklıyım. Klişe. Bir ara çok izler gülerdim ama kendisini de anlayamadığı ya da oyunculuk şöhretini kaldıramadığından mıdır? Sanki kendisini tanınır yapan Jahrein karakterini kaybetmiş de Jahrein rolü yapan bir başkası oldu gibi. Doğru. Bu doğru. Doğru. Evet, bu doğru. Amerikan güreşinde şu, güreşi hakkında şu videoyu izlemesini tev- tavsiye ettiğim yayıncı. Olayı bilmeyenler için de. Ay, Amerikan güreşine yalan spor dediğim için gerçekten alınan insanlar mı olmuş ya?
İzlemeyeceğim abi, teşekkür ederim. Amerikan güreşi hakkında yeterince bilgim olduğunu düşünüyorum ya. Jahrein kim amına koyayım? Bakınız Shroud.
Oh yeah.
Boş beleş bir kitle tarafından.
Kanka yeter okuma lan sikerler, bu tarz boş insanlarla boşu boşuna zaman harcayacağını al beni Discord'da muhabbet edek, eski Yunan mezunuyum sikerler.
Kanka çok iyi bunlar. Eski Yunan mı? Eski Antik Yunanca mezunu musun? Antik Yunanca mı okudun? Hadi rastgele rastgele sabları alalım ama bu sefer yaşı on ikiden yüksek olanlar. Hadi. Gubarcı.
Efendim?
Kanka rastgele sap çekiyoruz aşağıdan ama yaşı on ikiden yüksek olsun, işi gücü olsun. Ayarla.
Tamam abi.
Dur bir dakika. Boş beleş bir kitle tarafından abartılan boş beleş bir tip. Yaptığı iş dijital dilencilikten başka bir bok değil. Arkadaşlar ne olur para atın. Milletten adam başı üç beş kuruş toplamak için atmayacağı takla yok bu yıkığın. Böylelerine üç beş kuruş atıp eğlenmekle hayvanat bahçesinde takılan şempanzelere fındık fıstık atmak aynı şey.
Росомаха.
Allah razı olsun Cabbar el Hayyam. Allah razı olsun. Şimdi ya abi bak yorum yapıyorum sonra küfrediyorum, küfretti oluyor. Küfretme. Dur biraz daha okuyayım. Bu yeni nesil niye böyle gerizekalı ya? Açtım baktım saçma sapan bir adam. Yayın falan yapıyormuş. Daha da gerizekalıcısı herif video izliyor, oyun oynuyor falan. Millet de onun yorumlarını izliyor. Vay amına koyayım ya. Biraz daha boş olmayı deneseniz ne çıkacak ortaya acaba? Dedi ve akşam Hıncal Uluç'la futbol e, yorum programı izledi. Aynı offside'ı doksan beş farklı açıdan izleyerek amına koyayım Fenerbahçe nasıl gol atamadı diye duvarları yumrukladı.
D S C'de oyun durmuyor gerizekalı.
<clears throat> Neyse. Oyun seviyorsan siktir git oyun oyna. Gülmek istiyorsan aç bir stand-up. Dizi falan izle. Beyinsiz misiniz çocuklar? Aptal aptal adamları ünlü yapıp zengin ediyorsunuz.
Oh yeah.
Hep bu konu zenginliğe geliyor. Şimdi bunlar ardı yanmış, tamam mı? Okul okumuş okumuş. Şimdi bir tane e, şeyde e, şirkette sevmediği bir işi yaparak, patronuna kölelik yaparak, bütün gün onun bunun götünü yalayarak yükselmeye çalışan bir yıkığın e, aldığı dört bin lira maaşla İstanbul'da tek başına yaşam mücadelesi verdikten sonra beni görüp bu adam neden zengin diye e, ardı yanık bir ağlamasının kısa özeti arkadaşlar. Bu. Kesinlikle bu.
Ee, arkadaş bilmiyordur, ben söyleyeyim. Biz de okuduk kardeşim. Teşekkür ederim. Of, bir de para veriyorlarmış buna. Bu nasıl gerizekalılıktır Yüce İsa'cığım. Edit iki. Saygı duydum kendisine. Keriz silkelemek de önemli bir yetenek. Devam et reis. İliklerine kadar sömür. Adam şimdi beni şeye benzetmeye başladı. Gitgide bakın level artıyor. Az sonra şeye geleceğiz. Venezuela'ya kaçmam gereken noktaya geleceğiz sanırım. This is so much bullshit ya. Kanka sub olacak kadar para yolladın da nereden bulacağız seni koskoca Discord'da? Ama ben adamın e, çok e, isabetli bir özetini çıkardığımı düşünüyorum. Bu arada şirkette çalışıp dört bin lira kazanan insanlara karşı hiçbir garezim yok. Sevdiğiniz işi yaptığınız sürece kazandığınız para da önemli değil. Devamlı bu para konusunu açan yıkık orospu çocuklarına benim lafım. Yani e, devamlı bu para konusundan vuran.
Vidanjör!
Çünkü para konusundan devamlı vuran insan kendi kazandığı paradan memnun olmayan insandır. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Yoksa sen gidersin bin lira kazanırsın yine mutlu olursun. Babacım Allah uzun ömürler versin. Tatlış tatlış yaşa. O konuda hiçbir sıkıntım yok. Ama böyle Jahrein ne kadar da kazanıyor amını sikeyim amını sikeyim diyen adam açık ve net olarak keko adam yani. Hani hayatından memnun olmayan, kazandığı paradan memnun olmayan e, ezik bir adam yani. Bu kadar basit. Babası doktor, hatırlatayım dedim. Teşekkür ederim. Obez kimse. Evet, o benim.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım.
Şimdi yayında obez kimse diye gelmiş yazmış buraya.
Sen ne yaptın?
Şu an yazmış bak. Yine mi izleyicisi düştü bunun? Gel la gel. Al eğlen primini al. Kardeşim şu an üç bin subscriber'ı vurmama on iki subscribe kaldı. Ağla. Ağla hayır diyemeyen adam. Başlığı görünce öldü sandığım egoist görünümlü iyi kalpli birisi. Her zamanki gibi beğenilmemiş, gereksiz eleştiri yağmuruna tutulmuştur. Çoğu konuda üstünkörü de olsa bilgisi vardır. Bu sayede konuştuğu zaman birimden başlayıp bütüne doğru mantığıyla gidebilir. Severim kendisini. Her ay kira öderim. Uzun bir süredir uykusuzluk sorunu çekiyorum. Her gece kendisini açıp dinleyerek uyuyorum. Başka türlü de uyuyamıyorum. Teşekkürlerimi iletir. Yayın hayatı da, hayatı da başarılar dilerim. Eyvallah, teşekkür ederim. Twitch yayıncısı, yayıncıların hası, kralı. Anladım abi. Çok da şey yapmayın. Çok överseniz bunlar biraz triggerlanıyor. Yayına selam dedirten yayıncı. Bu entry yayında okuduktan sonra kendini imha edecektir.
Bilgisayar başında on beş yaşındaki çocukları eğlendiren götü kalkık şişko. Arkadaşlar benim götüm yok. Bakın göt göbek. Bak göt göbek orantısına bakalım.
Cahocum benim Rafik Kare üç bin dokuz yüz seksen dokuz ekleyin bir şekilde alın beni, çok fena konuşasım var, Gordon's içiyorum, seninle takılasım var, öpücük veren surat.
Bak kalkıyorum. Bak. Bakın benim götüm yok arkadaşlar. Benim götüm yok. Ayrıca bu çocuklar on beş yaşında değil, on iki yaşında. Rafik mi? Rafi, Rafi'yi çeker misiniz? Modlarım. Rafik çok doluymuş. Modlarım.
Tamam.
Lan Rafi'yi çeksenize.
Tamam abi, konuşuyorduk.
Lan Rafi'yi çeksene.
Çekeyim. Ben yeni geldim. Yeni geldim abi ben.
Amına koydu. Rafi'yi çeksene.
Bilmiyordum.
Para at bana bu arada. Para lazım. Evinden vinç ile çıkabildiği için yüz yüze görüşemeyeceğimiz teneke loser. Ha bir de gündemden düşünce on beş yaş tayfası sö- tayfasını sözlüğe gönderiyor. Sözlük yaş ortalaması dehşet verici seviyelere geldi. Ah, yanık art nasıl bir şey kokuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bak. Bu ek, ekşi ekşi yorumları böyle hiç götü yanmış insan kokusu aldınız mı? Bak. Çok güzel oğlum. yirmi birinci yüzyılda insanlığın geldiği nokta şişman, işe yaramaz, cahil birisinin on beş yirmi yaş aralığında çocuklarının babalarından aldıkları harçlıklarını oturduğu yerden cukkalaması olmamalıydı. Gerçekten üzüldüm. Bu bir distopya. Black Mirror'da izlediğimiz o hikayelerin içinde yaşadım. <laughs> Arkadaşlar bakın, kötü yorumların yüzde doksan dokuzu sizin bana kazandırdığınız paraya dayanıyor hep. Bakın kötü yorumların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu sizin bana kazandığınız paraya dayanıyor hep. Hep. Ya hep sonu buraya geliyor. O kadar mutsuzsunuz ki umarım daha mutsuz olursunuz beyefendi. Ya da hanımefendi, her ne boksanız pek sikimde değil ya. Hakikaten çok şey ya. Canlı yayında götüyle prim yok. Bu doğru. Bu doğru. Bu doğru. Ne oldu amına kodumun başlığı canlandı yine bu adamın ya. Salın insanları biraz. Herkes bildiği işi yapsın. Bir aptal, teşekkür ederim. Ya arkadaş gerçekten kim bu adam? Yani hayır tabii ki duydum kim olduğunu falan ama necidir yani? Bu dünyadaki işlevi tam olarak nedir bu elemanın? Benim ismini bile doğru düzgün bilmediğim ve hayatım boyunca taş tahtasını üç kere tıkladığım bir sitede nasıl oluyor da milyonlar tarafından izleniyor? Hayır izleniyor da ne veriyor insanlara? Kim izliyor oğlum bu adamı? Ciddi anlamda on sekiz yaşından küçük herkes izliyor mu? Benim çöp nesil olarak nitelendirdiğim doksan sekiz sonrası çocuklar mı izliyor? Ve neden bu kadar popüler mesela? Anlamıyorum gerçekten. Tanım. Ne diyor belirsiz işler yaparak meşhur olan gillerden ne diyor belirsiz.
Şimdi İmam-ı Muazzam, bir konu hakkında kafanda bu kadar soru varsa, şimdi buna arkadaşlar ön yargı diyoruz. Ben arkadaşlar öncelikle ön yargının ne olduğunu açıklayayım. Sen internette birisinin ünlü olduğu konusunda duy- bir duyum alıyorsun. Hayatında bu adamla ilgili hiçbir içerik tüketmemişsin. Sıfır yani neredeyse. Birkaç kez gözünün ucuyla görmüşsün. Ee, hayatında bu adamla ilgili bilgin yok. Ama yaklaşımın direkt olarak şu oluyor. <clears throat> İnternet, şişko. İnternet olduğuna göre izleyenlerin kesinlikle on beş yaşından küçük olduğuna eminim. Para da kazandığını varsayıyorum. İşlevsiz bir orospu çocuğudur bence. Şimdi bu iş böyle değil. Eğer bir konu hakkında kafanda bu kadar soru varsa e, oturur araştırırsın, izlersin, tüketirsin. Aa ben onu mu tüketeceğim amına koyayım diyorsan da onu da anlarım. Eyvallah, beni izlemek zorunda değilsin. Benim içeriğimi tüketmek zorunda değilsin. Benim kim olduğumu araştırmak zorunda değilsin. O zaman orospu çocuğu gibi yorum yapmazsın mesela. Yani bu işin başka türlüsü yok. Emmeye de gelmiyorsun. Gömmeye de gelmiyorsun. İkisi, ikisinin ortası yok. Yani otur araştırırsın. Bakarsın. Dersin ki ha evet lan bu herif bu herif hakikaten gerizekalıymış dersin. Ama elinde bir tutarlı bir sebep yoksa ortaya koyabileceğin şu anda şunu yaptığı için bu adam gerçekten nedir? Yani sen benim ne okuduğumu, ne işlerde çalıştığımı, şu anda benim bu platformda ne yaptığımı bilmiyorsan benim hakkımda yorum yapamazsın. Ne diyor belirsiz kısmı sana göre ne diyor belirsizim ben. Yani benim kim olduğumu bilmiyorsun. Ben de senin kim olduğunu bilmiyorum. Ama işte ön yargılı bir şerefsiz olduğunu şuradaki yazdığın yazıdan çıkartabiliyorum. Ben bunun üstüne konuşuyorum. Hayatında çok iyi bir insansındır. E, evsizlere para veriyorsundur. Ne bileyim sokak kedilerine bakıyorsundur. Allah artırsın kardeşim. O kısmı ki beni şey yapmıyor. Ama şu okuduklarımdan karakterin hakkında çıkardığım şey son derece ön yargılı e, ve son derece insanları hiçbir fikri olmadan yargılayan bir hıyartosun benim gözümde şu anda. Evet, buyurunuz, devam edelim. Cevap bir kelimeyi telaffuzunla dalga geçiyordum. Kelimeyi unuttum, sen hatırlıyorsun. Kağıt. Ha, Shawshank. E Shawshank, Shawshank diye okunur ya. Shawshank Redemption mı diyeceğiz? Shawshank Redemption abi. O W sessiz bir W. İzleyici kitlesi on iki değil, on beş değil on iki yaşında olan Twitch. Bu doğru. Boruçan'a şey verelim, ok verelim abi arkadaşlar. Efsane. Ergen turnusolu. Götü olmayan şişman. Kalvas. <laughs> Yayında beraber oyun oynadığı kişilere kimi zaman kaba saba konuşması dışında bir sıkıntısını görmedim. T V'den kazanılan parayla kıyasla kazandığı e, para helaldir, hoştur. Ne takıldınız paraya amına koyayım? Ay doğru vallahi kız. Eee tı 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 tı.
Heh. Oyun dışındaki yayınlar için Twitch ve YouTube videolarından takip ediyorum. Aynı devrin adamı olarak biraz kendimi buluyorum. yedi senelik Anadolu Lisesi bir devrin hayatlarını ve görüşlerini tümden değiştirdi çünkü. Abi ben onu bir seneyle kaçırdım bu arada. Benim Anadolu Lisem dört seneydi. Yani hakikaten kaçırdım. Hiçbir fikri olmayan adamlar küfürbaz, şişman, yetişkin, ergen şöyle böyle diye yazmış. Bunları zaten takmıyor ve önemsemiyor. Geçen Nigma adlı Keko kanalını e, epey yere batırdı. Haklı da. Araştırmadan internet ortamında YouTube'da trend olup yüz iki yüz dolar kazanayım diye genç insanları zehirlemeye çalışan çok kanal var. Neyse, konu YouTube çöplüğü değil. Takipçisi olduğum Kaptan Vlog videosunu tanıtmıştı.
Kanka sizin D C'niz falan mı var Allah aşkına bir söyleyin geleyim bir muhabbet edelim iki dakikalık en azından öpücük veren surat, Rafik Kare üç bin seksen dokuz.
D C'miz var. Ünlem Discord. Ünlem Discord. Bu. Allah seni kahretmesin. Takipçisi olduğum Kaptan Vlog videosunu yayınlamıştı. Gemide kaptan adamın bile onu izlemesi ilginç gelmişti nedense. Keşke iman olsa, e, imkan olsa karşılıklı sohbet etsem dediğim bir yayıncı. Aa, Kaptan Vlog beni mi izliyormuş? Aa, bilmiyordum. Gemi kaptanı reis. Aa, bu bağlandı lan yayına bu arada. Bir dakika oğlum, bu meslek yayınında bağlanan kaptanlardan birisi olabilir bu arada. Evet, on iki yaşında. Evet, şimdi e, aramıza katılan birileri var mı? Birini çekebiliriz direkt. Hiçbir sike yaramadınız yine değil mi? Amına koyduk.